Sıradan liderleri sıradan insanlardan ayıran eğin ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bazı insanların tüm endüstrileri dönüştürmesine neden olan ey nedir? Diğerleri ise yerden kalkmak için mücadele ediyor mu? Eğer inovasyonu, dayanıklılığı ve vizyonu özetleyen bir isim varsa, o da o isimdir. Elon Musk, teknoloji ve uzay keyfine hayran, kendi kendini yetiştirmiş genç bir adamdan dünyanın en etkili girişimcilerinden birine dönüen Musk, büyüme zihniyetini ve sürekli öğrenme yeteneğini temsil ediyor. Peki onu gerçekten eşsiz kılan nedir? Belirli liderlik alkanlıklar, yolculuğunda amaçla uygulat. Ve en iyi yan, her birini öğrenebilir ve hayatınızda uygulayabilirsiniz. Bu videoda onlar keşfedeceksiniz sekiz liderlik alkan Elon Musk'ın imkansız bağırmak için kullan ve sonuçlarınızı artırmak için bunlar nasıl benimseyebileceğiniz. Liderlik, inovasyon ve barya bak açınıza değiştirecek güçlü içgörülere, pratik stratejilere ve gerçek dünya örneklerine hazır olun. Zamanımızın en büyük vizyonerlerinden birinden öğrenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Simon Sinek, büyük liderler, yaptıklarıyla değil, neden yaptıklarıyla harekete ilham verirler diyor. Ve eğer bu fikri somutlaştıran biri varsa, o da odur. Elon Musk liderliği şirketleri yönetmenin ötesine geçiyor, tüm devrimleri yönetiyor. Tesla'dan Space, Musk normlara meydan okuyor, imkansız göze alıyor ve geleceği kendi elleriyle yaratıyor. Peki onu bu kadar etkili bir lider yapan ey nedir? Yolculuğu zorluklar, muazzam bağırsızlıklar ve dünyayı değiştiren barlarla dolu. Bu yolculuk boyunca liderliğini ekillendiren ve vizyonunun gerçeğe dönüşmesini sağlayan güçlü alkanlıklar geliştirdi. Ve tam olarak keşfedeceğimiz ey bu Elon Musk nasıl düşündü, hareket ettiği ve liderlik ettiği ve bu ilkeleri kendi yolculuğunuza nasıl uygulayabileceğiniz. Elon Musk, erken yıllardan itibaren deha ve zaman ötesinde düşünme belirtileri gösterdi. on iki yaşındayken, çoğu çocuk video oyunu oynarken kendi oyununu yaratmaya karar verdi. Uzay gemisi oyunu lezzet. Bunu bir dergiye beş yüz dolara sat. Bu, hızlandırılmış öğrenme yeteneğinin ve teknoloji ve uzay keyfine olan tutkusunun erken bir göstergesiydi. Ancak çocukluğu kolay geçmedi. Güney Afrika'da büyüyen Musk, okulda zorbalıkla karşılaştı ve kendini kitaplara, mühendislik, programlama ve fizik gibi konulara adadı. Kendini eğitmesi, doymak bilmez bir merak ve evrenin nasıl çalıştığını anlama arzusuyla orada balat. Bilgiye olan bu susuzluk, iyi dünyasındaki en büyük varlıklarından biri olacaktı. Elon Musk sadece roket mühendisliğini kendi kendine öğretmedi, hava devlerine meydan okuyabileceği noktaya kadar ustaladı. Çoğu C E O sorunlar çözmek için uzmanlar İ E'ye alken, Musk ileri düzey kitaplar okuyarak ve doğrudan mühendislerle konuşarak her teknik ayrıntıyı anlamayı tercih ediyor. Kendi kendine öğrendiği yaklam, alanda belirli bir akademik geçmişi olmasa bile tüm endüstrilerde devrim yaratmasını sağladı. Ancak Musk gerçekten farklı kılan ey, hayat boyu öğrenme tutkusudur. Bilginin bir ağaç gibi ilerlediğine, temel kavramların gövde, Teknik ayrıntılarında dağlar olduğuna inanır. Stratejisi nedir? Önce temel bilgileri öğrenin. Sonra bunların üzerine ina edin. Bu, onu yapay zeka, sürdürülebilir enerji, otomasyon ve hatta nörobilimde ustalamaya yöneltme ve geleceği dönüştürme vizyonunu her zaman genişletmiştir. Elon Musk ne zaman kuruldu? SpaceX, birçok kişi onun deli olduğunu düşündü. Özel bir roket şirketi kurmak ve NASA gibi devlerle rekabet etmek. İmkansız. Ancak o, baka hiç kimsenin görmediği bir şeyi gördü: maliyetleri azalt ve roketleri yeniden kullan uzay aratmalan uygulanabilir kılmak için. L K Barsuklar ve iflas neyine gelmenin ardından SpaceX, görünüşte dönülemez olan Bart roketleri fırlatmak, indirmek ve yeniden kullanmak, geleceğin yolunu açmak Mars'taki koloni. Bu arada Tesla, Musk, pazar hala uygulanabilirliğinden şüphe ederken elektrikli araçlara bahse girdi. Yenilikçilik ve son teknoloji mühendislikle, şirketi sürdürülebilirlik ve teknolojinin bir sembolüne dönüştürdü. Bugün, Tesla sadece bir otomobil üreticisi değil, aynı zamanda bir güç merkezi piller, yapay zeka ve otomasyon, mobilitenin geleceğini şekillendiriyor. Cesur bir rüya olarak balayan ey, dünyayı değiştiren bir devrime dönüştü. Bir devrime öncülük etmek zekadan fazlasını gerektirir. Sokak çalma ve takma yaknik Elon Musk, sadece yüksek bir ofisten emir veren bir C E O türü değildir. Mühendislerle doğrudan çalır, gerektiğinde fabrika katında uyur ve kritik operasyonlara kişisel olarak dahil olur. Bu Arbalk, ekibinin vizyonunu gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa yapmaya istekli olduğunu bildiği bir ortam yaratır. Ancak her şey bar değildi. Her ikisi de SpaceX'e gelince Tesla'nın eğindeydiler. iki bin sekizde Ark roket fırlatma barsuklar ve Tesla'nın devam etmek için parasının bitmesiyle Musk karar vermek zorundaydı: pes etmek ya da her şeyi riske atmak. Kendi parasını bahse girdi ve masaya çevirdi. Barsuklar yüzünden sarsılmak yerine onlar öğrenme deneyimleri olarak kullandı. Dayanıklılık, büyük bağırların sarsmaz bir azim gerektirdiğini kanıtlıyor. Elon Musk iki bin on dört yılında beklenmedik bir karar aldı: tüm Tesla patentlerini yayınla elektrikli araçların dünya çapında benimsenmesini hızlandırmak. Baka herhangi bir şirket için bu ticari intihar olurdu. Ancak Musk için hedef her zaman kirden daha büyük olmuştur. O sürmek istiyor sürdürülebilirliği otomotiv endüstrisini dönüştürdü. Bu strateji yalnızca Tesla'yı bir endüstri lideri olarak güçlendirmekle kalmadı, aynı zamanda rakiplerini daha hızlı evrimlemeye zorladı. Ayrıca Musk medyayı hiç kimse gibi kullanmıyor. İster Twitter'da, X ister röportajlarda olsun, medyayı kullanma sanatta ustalıyor. Ne anlanmak? Genellikle onun basit bir tweet'i finans piyasasında milyarlarca dolar hareket ettirir, siyasi kararlar etkiler ve yatırım çeker. Ancak bu yaklam aynı zamanda zorluklar da getirir. Tartmalı açıklamalar halihazırda davalara ve şirketlerinin hisselerinde ani dalgalanmalara yol açtı. Dikkatin değerli bir kaynak olduğunu biliyor ve bunu stratejik bir silah olarak kullanıyor.
Elon Musk bile krizlere kar bak değil. Twitter X, birçok kişi Barsıl öngördü. Platform, reklam veren uçuğu, finansal istikrarsızlık ve radikal değişiklikleri nedeniyle eleştirilerle karşı karşıyaydı. Ancak, her zaman olduğu gibi, Musk geri adım atmadı. Ekibin çoğunu kovdu, İ modelini yeniledi ve sosyal ağ, yapay zeka, ödemeler ve ifade özgürlüğü ileme süreci hala devam ediyor ancak uyum sağlama yeteneği onun hiçbir zaman zorluklardan kaçmak kanıtlıyor. Diğer milyarderler, örneğin Jeff Bezos ve Bill Gates, onun dayanıklı ve krizleri odak noktasını kaybetmeden karlama yeteneği hakkında yorum yaptı. Musk için her aksilik bir yenilik fırsattır. Bu büyüme zihniyeti, iyi dünyasındaki uzun ömürlülüğünün ardındaki sırlardan biridir. Diğerleri sakinleşirken, o kendini yeniden icat etmeye ve yeni teknolojik devrimler için hertz belirlemeye devam ediyor. Birçok kişi için Mars kolonileştirme fikri, bilim kurgu gibi görünüyor. Elon Musk içinse bu somut bir hedef. Space roket fırlatmak için değil, gezegenler arası seyahati mümkün kılmak ve insan dünyanın ötesinde hayatta kalmasını sağlamak için. Plan Y L D Z gemisi şimdiye kadar yapım en güçlü roket olan, yeniden kullanılabilir şekilde tasarlandı ve uzay aratmalar maliyetlerini önemli ölçüde azalttı. Musk, tek bir gezegene güvenmenin varoluşsal bir risk olduğuna inanıyor. Bu yüzden, bunu mümkün kılan teknolojiler yaratmak için yorulmadan çağırıyor. Mars'ın kolonileştirilmesi. Vizyonu kefin ötesine geçiyor, Mars yaşanabilir bir yere dönüştürmek istiyor. Kendi kendine yeten bir medeniyeti destekleyecek altyapıya sahip. Uzak bir hayal gibi görünebilir. Ancak SpaceX bunu gerçeğe dönüştürmek için somut adımlar at bile. Elon Musk tamlayan bir ey varsa, o da çok az kişinin cesaret edebileceği riskleri almaya istekli olmastır. Tesla ve SpaceX sanayindeydiler. Onlar hayatta tutmak için her eyini kişisel serveti dahil riske at. Birçok girişimci servetlerini korumak için riskten kaçın, ancak Musk riski inovasyonun yaktı olarak görür. Bu cesur zihniyet olmasaydı, hava endüstrisi hala eski yollara saplam kalacak ve elektrikli araçlar asla tutmayacaktı. Yaklan büyük finansal bahislerle sınırlı değil. Ayrıca geleneksel iyi modellerine de meydan okuyor. Tıpkı roketlerin seri üretimi veya Tesla'nın patentlerini açmak. Teknolojik ilerlemenin ancak kurallar çiğneme ve süreçleri yeniden hayal etme cesareti olduğunda gerçekleştiğine inanıyor. Sonuç, sadece şirketlerini değil, tüm endüstrileri etkileyen bir devrim. Elon Musk koltukta oturan bir lider değil. Fabrikalarda mevcut. Tesla, laboratuvarlarında sapıcı ve B C C Hatta montaj hatlarında mühendislerle birlikte sorunlar çözüyordu. Tesla'nın en kritik anlarında o bile fabrika zemininde uyumak, son teslim tarihlerinin karlanması sağlamak için kendini bitkinliğe kadar çaltır. Bu uygulama yaklam, ekibine ilham vererek yapmaya istekli olmak hiçbir şeyi istemediğini gösteriyor. Space'te mükemmelliğe olan tutkusu onu öğrenmeye yöneltti. Roket mühendisliği böylece uzay aran geliştirilmesine aktif olarak katkıda bulunabilir. Tamamen devretmek yerine teknik kararlara katılır, tasarımlar inceler ve ekiplerini daha iyi çözümler bulmaya zorlar. Bu düzeyde doğrudan katılım, yeniliğin gelitiği ve zorlukların hızla al bir ortam yaratır. Elon Musk doğrudan iletimin gücünü anlıyor. Geleneksel medyaya güvenmek yerine Twitter fikirleri paylamak, yenilikleri duyurmak ve hatta rakipleri kıkırtmak için. Bu özgün ve filtresiz stil tartma yaratır. Ancak aynı zamanda izleyicileriniz ve yatırımcılarınız ile gerçek bir bağ kurar. Açıklamalarınız piyasalar harekete geçirir ve teknolojik trendleri etkiler. Dijital varlığını stratejik bir araç haline getirir. Ancak bu şeffaflığın bir bedeli var. Bazı paylaşımlar zaten davalara ve düzenleyici soruşturmalara yol açtı. Yine de Musk, erilemez bir C E O olmaktansa bu riski almayı tercih eder. Açık iletimin inovasyonu hızlanma ve uzun vadeli vizyonunu güçlendirdiğine inanıyor. Bir liderin yalnızca kararlar alması gerektiğine değil, aynı zamanda etrafındaki dünyaya ilham vermesi, meydan okuması ve etkileşim kurması gerektiğine inanıyor. Hiçbir büyük yenilik tek başına gerçeklemez ve Elon Musk bunu herkesten daha iyi bilir. Bazılarının ilgisini çekmiştir dünyanın en iyi yetenekleri Tesla ve SpaceX için Gwynne Shotwell, SpaceX'in C E O'su Wade Straubel, Tesla'nın kurucu ortağı. Yöntemi, o kadar büyük ve heyecan verici zorluklar yaratmak ki, yalnızca en zeki ve en hevesli olanlar onlar çözmek için çekilecek. Musk ile çalmak kolay değil, ancak onun vizyonunu paylaşanlar için geleceği dönüştürmek için bir fırsat. En parlak beyinleri E A Alman yansıra, yenilik bir önceliktir şirketlerinde ar bürokrasiye veya sonuç üretmeyenlere yer yoktur. Musk özveri bekler. Ancak karnında bir ey sunar devrim niteliğinde bir eyin parçası olmak ona göre, güçlü bir ekip yalnızca bireysel yetenekle değil, herkesin cesur bir vizyona doğru birlikte çalma yeteneğiyle de ölçülür. Elon Musk an kazançlar dünmüyor, uzun vadeli oynuyor. Yaptığı yatırımlar aratma ve geliştirmezi karlar peyinde koymaktansa kaos bir eyina etmeyi tercih ettiğini gösteriyor. Örneğin Tesla, kar hale gelmeden önce yıllarca kırmızıda çal çünkü Musk elektrikli araç devrimi kaçınılmaz. Aynı S P C Mars'a yerleme plan onlarca yıla sürebilir. Ancak o misyonunda kararını sürdürüyor. Bu büyüme zihniyeti, birçok kişinin kaçınılmaz zorluklar kucaklamasına olanak tanır. Her engeli bir öğrenme fırsat olarak görür ve büyük sorunların radikal çözümler gerektirdiğine inanır. Bu mümkün mü? Diye sormak yerine, bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Diye sorar.
Bu zihniyet, şirketlerini ekillendirir ve milyonlarca girişimciye günümüzün sınırlarının ötesine bakmaları için ilham verir. Elon Musk farklı kılan birey varsa, o da bağırsaklar inovasyon için yakta dönüştürme yeteneğidir. SpaceX nihayet bariye ulamadan önce üç bağırsığı fırlatma oldu. Tesla birkaç kez iflas eşiğine geldi ve kararlar yüzünden ağır eleştirilerle karşılaştı. Ancak pes etmek yerine her hatayı bir ders olarak kullandı. Stratejilerini ayarladı ve daha da güçlenerek geri döndü. Ona göre bağırsak bir son değil, öğrenme sürecinin olmazsa olmaz bir parçasıdır. Bu zihniyet, çalma yöntemine yansır. Ekiplerini fikirleri hezele bir şekilde test etmeye, hatalardan ders çıkarmaya ve sürekli yinelemeye teşvik eder. Bu döngü deneme, yanılma ve iyileştirme SpaceX'in hakimiyet kurmasına izin verdiği yeniden kullanılabilir roket teknolojisi, maliyetleri büyük ölçüde azaltıyor. Musk'ın dünyasında, bağırsak yalnızca denemeyi bıraksanız var olur. Ve bu, yenilik yapmak ve bariye ulamak isteyen herkes için güçlü bir derstir. Elon Musk bu kadar sıra dışı bir lider yapan nedir? Sadece serveti veya devrim niteliğindeki şirketleri değil, aynı zamanda cesur fikirleri gerçeğe dönüştürme yeteneği bize onu öğretiyor gerçek. Liderlik bu unvanlar veya statüyle ilgili değil, vizyon, cesaret ve devasa zorluklarla başa çıkma isteğiyle ilgili. Etkisi Tesla ve SpaceX'in çok ötesine geçiyor, o geleceği şekillendiriyor teknoloji, uzay aratmalar ve sürdürülebilirlik. Ama az soru bu dersleri kendi hayatınıza nasıl uygulayabilirsiniz? Liderlik sadece şirketleri yönetmekle ilgili değildir. Net bir vizyona sahip olmak, risk almak ve öğrenmeyi asla bırakmamakla ilgilidir. Peki kendi yolculuğunuzun lideri olmak için bugün ne yapmaya başlayabilirsiniz? Düşüncelerinizi yorumlara bırakın ve kanala abone ol büyümenize ve bariye ulamanıza yardımcı olacak daha fazla içerik için.